Uğraşmıyor. <laughs> Adamlar şimdi keser işi bittidir ya. Şeye başlar, intiş ederler. Ben de tuğla dağılmasını keserle çalışıyorum.
Evet. He, evet.
He.
Elektrik tesisatının incelikleri.
Aslında zarar değil. <laughs>
Ramazan ustamız ince bir çalışmayla elektrik kablolarının döşeneceği kanalları hazırlıyor. Evet.
Usta geldi gitti zaten. Genç
Evet.
Tamam mı Ramazan?
usta bulamadım. Genç, he. Genç usta bulamadım de. Nerede ihtiyarlar var bulmuş gelmiş.
He.
Tecrübe vardır.
Ne varsa yine eskilerde var ya.
He. İhtiyarlar değil, tecrübe değil mi?
Tam duvarın alnına gitmedi Ramazan o.
Buradan döneceğim o yana. Anladın he. Şuraya kadar. Çalışırsam elektriği yetmiyor. Geç çalışıyor da sonra var öyle kalıyor. Ben korkutucu şeyim.
Panodan sigortalara giden hattımız mı Ramazan hocam?
Buraya bir tane sigorta takıyor.
Heh.
Evet.
Evet değerli takipçilerimiz, Yıldız Dağı Arı Çiftliği kanalına hoş geldiniz. Kırsalda yapmış olduğumuz evle ilgili çalışmalarımızın şu anda elektrik tesisatıyla ilgili olan bölümündeyiz. Ramazan ustamız köyümüzün duayen elektrikçilerinden. Aynı zamanda inşaatın birçok alanıyla da ilgileniyor. Hem fayansımızı yapacak kendisi hem de elektrik tesisatımızı döşüyor şu anda. Evet Ramazan hocam, e, biraz büyükçe bir daire oldu diyorsunuz siz de. Neredeyse çift, çift daire şeklinde mi oldu diyorsunuz?
Çift daire oldu abi.
He, evet.
Çift dairede bu kadar elektrik yok ya.
<laughs>
Evet.
Evet. Biraz
Aynen. Evet. Apartmanda ne var?
büyükçe bir yer oldu.
Aynısı var işte.
Hmm, evet. Şimdi değerli takipçilerimiz, elektrik tesisatının şu anda boru döşemesi ve belli bölgelerinde kablo çekimini yaptık. Daha sonra sıvanın bitiminden sonra kabloların tamamen çekilmesi, boya badanadan sonra da lambaların, prizlerin ve efendim düğmelerin takılması sırasıyla yapılacak. Ben kısaca size yapmış olduğumuz elektrik tesisatı ile ilgili bir bilgi vermek istiyorum. Ramazan hocam, şimdi elektriğimiz direkten saatimize gelecek.
Ha.
Buraya saat takılacak.
Evet.
Oradan evin içerisine, buradan sigortalara gidecek.
Buradan dışarıya şuradan boru koyacağım.
Hmm, evet.
İstersen çatıdan al, ister yerden al.
Evet.
Buna boru koyacağız.
Hmm. Buradan hemen topraklamamızı da yaptık. Bakır kabloyla ve e, bakır demir miydi? Neydi o Ramazan hocam?
Kazık.
Heh, de bakır kazıkla da topraklamayı yer altına verdik.
Bakır kazık ha. Evet, verdik şu anda. Evet, bu görev yap.
Panomuzun işi bitti. Yukarıdan geldi.
Evet.
Çatının üstünden sigortaya buradan gidiyor.
Sigortaya gitti. Evet.
Sigorta panosu içeride. Evet. Buradan da dairenin diğer bölgelerine dağılıyor.
Evet, aynen öyle.
Şöyle Ramazan ustamızın.
Bunlar sigortalar koyarken keselim. Uzun gelir, kısa gelir. Şimdi kalsın.
Evet.
Evet. Bir fazlalığı var ama.
En son. Hı hı. Prizlerde iki buçukluk kablo kullandık.
Evet.
Lambalarda bir buçukluk.
Şurada altılık var ya. Saat sigorta arası altılık.
Evet, Ramazan ustamız çalışırken ben kısaca size bilgi vereyim. Dairemize girdikten sonra hemen burada hidroforumuzun çalışması için bir prizimiz var. Ve bu koridorun lamba düğmeleri buradan çalışacak. Hemen sağımızda mutfak, solumuzda da diğer odalarımızın prizleri ve lambaları böylece takıldı. Evet, bu vatlar yukarıda. Bu odada fazla bir priz kullanmadık. Sadece lambanın e, düğmesinin yanına bir priz koyduk. Bu oda için yeterli. Ve ilk odamızın da tesisatında şöyle bir kısaca gezinelim. Karşı duvarımız iki buçuk metre kadar bir mutfak tezgahı konacak oraya. Buzdolabı, e, bulaşık makinesi ve ocaklı fırınımız için oraya prizlerimizi yaptık. Su tesisatlarımızı da zaten daha evvelden yapmıştık. Onun için özel bir çekim yapmadık. Ve yan odamız, yan duvarımıza da hemen bir priz ve bir de anten kablosu gelecek şekilde bu daireyi, odalarını tamamladık. Banyo tuvalet içinde evet, sıvamız devam ediyor.
Sıvı da yok.
Kamil ustamız ikinci banyomuzu da bitirmek üzere. Burada altlara sensör koyduk. Düğme gereksinimi olmadan harekete duyarlı sensörlerle hemen yanacak oradan. Tabi düğme arama derdimiz olmayacak. Kamil ustam kolay gelsin.
Sağ ol.
Evet, burada da hemen şuraya bir priz koyduk. Çamaşır makinesi ve diğer ihtiyaçlarımız için. Düğmesi burada.
En önce çekim gücünden başlayalım abi. Anti kablomuzu en önce takalım.
Evet, anten, anten kablomuzu aldı Ramazan ustamız. <clears throat> Gönderecek misin Ramazan usta?
En önce anti kablosunu götüreyim abi.
Peki.
Olur ya, inşaatta televizyon izleyen olur.
Tabii tabii.
He.
Evet, bu arada hemen yan tarafa geçeyim ben. Diğer koridorumuzda burada buraya bir dif, difriz için priz koydurdum. Hemen bu wattlar saatin e, sigortanın hemen sırt tarafından bu tarafa geliyor. Bir priz e, düğme burası, koridorun düğmesi. Bir prizimiz çamaşır makinesi için ve banyo içinde bir düğmeyle yakıp içeri gireceğiz ve buraya da bir priz koyduk. Sıvamız tamamlandı. Buranın da Fayansa geçeceğiz. Fayansın malzemelerini de getirdik. Pazartesi günü nasip olursa buraya da geçeceğiz. Evet, burası da bir diğer odamız. Bu odamızın hemen düğmenin yanına bir priz koyduk. Buranın e, lambalarını hemen şöyle çam kirişlerimizin yanından böyle sarkıttık ve karşı duvara da iki tane prizle bu odayı da tamamlamış olduk. Ve hızlıca ben diğer odaya geçiyorum. Bu odamız özellikle en yoğun çalıştığımız odalardan birisi oldu. Karşı duvarımız mutfak tezgahı olacak L şeklinde üç metreye iki metre. Pencereye kadar, pencereden bir elli santim kadar içeriye doğru. Burada prizlerimiz, tezgah altında kalan prizlerimiz, tezgah üstündekiler, bulaşık makinesi, buzdolabı ve ocağımızın elektrik ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde prizlerimizi böyle tamamladık. Lambamızı hemen bu kirişimizin sağ tarafına şöyle şu kısma üstten götüreceğiz. Çünkü kirişler buraya paralel olduğu için lambamız da hemen şurasıydı. Buradan gelecek, bu buvatlardan gelecek. Haliyle çamları delip geçmek istemedik. Üstten hemen çatımızı çatı arasından geçeceğiz. Ve burada da prizimiz, anten kablosu yeri ve bir tane de ortaya da kalınca bir boruyla kamera sisteminin takibi için çoklu kablolar geçeceğinden dolayı oraya biraz büyükçe bir boruyla geçiş yaptık ve böylece dairenin içerisini böylece tamamlamış olduk. Ve gelelim balkona. Balkonda aslında ben iki tane priz istiyordum ama bir tanenin de yeteceğini söyledi Ramazan ustamız. Böyle iki dairenin tam ortasına bir priz ve balkonun ışıklandırmasının lambaları ve lambaları da hemen kapıların üstüne konuşlandıracağız. Ve buradan da kameralar için ayrıyeten elektrik kablosu çekmek için de yukarıya bölümler ayırdık. Burada da yine aynı şekilde. Nasip olursa niyetimiz hemen binamızın bu köşesine, bu köşeye bir kamera. Bu arka tarafı, yani binanın arka tarafına doğru olan kısmı görüntüleyecek. Ve bu köşeye bir tane kamera. O da ön tarafa doğru, yani şu alanı görüntüleyecek. Ve bir kamerada hemen arka tarafa doğru arka alanı görüntüleyecek.
Binaya üç tane kamerayla görüntüleme sistemini kuracağız ve karşıya, şu karşısı bizim arılığımızın olduğu bölüm. Arılarımızın o bölümüne de bir kamerada oraya koyarak dört kamerayla bu işlemi de tamamlamış olacağız. Evet. <clears throat> Ramazan ustam, eline koluna sağlık. İşin kalan kısmını da sıvadan sonra halledeceğiz. Peki şimdilik kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.